Futbol tarihinin akışını değiştiren oyuncular ve transferler vardır. 1950'li yıllarda Real Madrid ile ezeli rakibi Barcelona arasındaki geçen bir transfer savaşı da bu olaylardan birisi. O yıllarda fırtına gibi esen Arjantinli Alfredo Di Stefano, River Plate formasını terletirken Arjantin'de çıkan futbolcu grevi sonrasında yüksek maaş nedeniyle bonservissiz bir şekilde Kolombiya'nın Millonarios kulübüne gitti. O dönem Kolombiya FIFA'ya tabi bir ülke olmadığı için bonservis ödemeden transfer yapabiliyordu. Di Stefano'nun bu hareketi ileride Barcelona ve Real Madrid'in de anlaşmazlığın ilk noktası olacaktı. Alfredo Di Stefano, her ne kadar Millonarios'a gitse de FIFA'ya göre River Plate'in sözleşmeli futbolcusuydu. Ancak Arjantin'de devam eden futbolcu grevleri ve yeni kulübünden aldığı yüksek maaş onun Kolombiya kulübüyle sözleşme yapmasına neden oldu. Millonarios ile İspanya'da hazırlık maçları yapan Di Stefano, iki büyük kulübün de dikkatini çekti. Barcelona, FIFA nezdinde sözleşmesi olan River Plate ile hızlı bir anlaşma yaptı ve hemen bonservis ücretini ödedi. O dönem Real Madrid'in başkanı olan Santiago Bernabéu, bu yetenekli oyuncuyu transfer etmek için farklı bir yöntem izledi. Real Madrid, halihazırda oynadığı Millonarios ile anlaştı ve oyuncuyu transfer ettiğini açıkladı. Ancak Millonarios, FIFA'ya üye bir ülkenin kulübü olmadığı için sözleşmenin geçersiz olmasını bekleyen Barcelona, İspanya Futbol Federasyonu'ndan aldığı cevapla yerle bir oldu. İki kulübün karşı karşıya geldiği durumu çözmeye çalışan İspanya Futbol Federasyonu, konuyu uzlaştırırken oldukça ilginç bir yöntem belirledi. Buna göre oyuncu, her iki kulüpte dönüşümlü bir şekilde oynayacaktı. Kısacası 4 senelik sözleşme döneminde 2 yıl Real Madrid'de forma giydikten sonra 2 senede Barcelona için mücadele edecekti. Ancak o dönemin Barcelona başkanı bu durumun saçmalık olduğunu düşündü ve transferden çekildi. Alfredo Di Stefano, Real Madrid'de 5 Şampiyonlar Ligi, 8 La Liga, 1 İspanya Kupası ve 1 Kıtalar Arası Kupa kazandı. Bu sayede kulübün efsanelerinden birisi oldu. Bunun yanı sıra ölene kadar kulübün onursal başkanlığını da yürüttü. Barcelona başkanı o dönem bu teklifi kabul etmediği için bugün dahi eleştiriliyor. Oyuncu Real Madrid döneminden sonra Barcelona'nın diğer takımı olan Espanyol'a imza atması da durumu daha da kronik hale getirdi. Çünkü Espanyol da Barcelona'ya karşı kurulmuş bir kulüptü. Futbolu da Espanyol'da bırakması Barcelonalılar tarafından travma etkisi oluşturdu.